Ne yiyeceksin?
Bilmem. Ben bu yemeklerin hiçbirini bilmiyorum ki. Kemal. Hadi gidelim buradan.
Delirdin mi kız? Daha yeni geldik.
Burası çok pahalı.
Sen parayı merak etme. Canın istediğini söyle.
Ee, özür dilerim.
Şey biz...
Ee, özür dilerim ama sizden çıkmanızı rica edeceğim.
Anlamadım.
Ee, burası özel bir lokal. Lütfen çıkar mısınız?
Biz de herkes gibi yemek yiyeceğiz. Parasıyla değil mi kardeşim?
Ee, hanımefendi lütfen, müşterilerimiz rahatsız oluyorlar.
Biz kimseyi rahatsız edecek bir şey yapmadık.
Tamam beyefendi, uzatmayın. Hanımefendi.
Çek lan elini.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Yükseltirsek ne olur be?
Buyurun lütfen.
Siz ne alırdınız hanımefendi?
Gül... Güllü, şef ne yemek istediğini soruyor.
Heh. Ben, ben mi? Ee, şey... Bilmem ki. Herkes ne yiyorsa bana da ondan getir Şef abi.
İlahi Güllü, hiç güleceğim yoktu. Sen çok yaşa mi?
Sen de çok yaşa abla.
Ben bu konuda acele etmek istemiyorum Paşazade.
Ama uzatma, zaman azalıyor.
Evet efendim, kanat aloranjlarınız hazır.
Güzel.
Bu ne böyle? Kuş gibi.
Portakallı Fransız ördeği. Eti çok lezzetlidir.
Şekerli.
Bırakabilirsin.
Yardım edeyim istersen. Hı?
Yok olmaz. Ben hallederim.
Ayol ben çok sevdim bu Güllü'yü. Vallahi Güllücüğüm içi dışı bir kızmışsın. Helal olsun.
Sağ ol abla.
Güllü'nün şerefine arkadaşlar. Aramıza hoş geldin.
Ay Zekai hadi biz de dans edelim.
Aa, bırak hayatım. Ben hiç beceremem bilirsin. Dans etmek ister misin?
Ben beceremem ki.
Canım beceremeyecek ne var? Millet becerdiğinden mi dans ediyor? El ele tutuşup hoplayıp zıplayacağız işte. Hadi kalk. Kalk. Gel. Kalk kalk.
Lan oğlum. Yok mu bizden şöyle güzel kıvrak bir şey?
Ay Zekai ben artık dayanamayacağım. Kalk hadi kalkacağım.
Ya Neriman dur, dur bir dakika dur.
Pis rezil.
Yarın bir ara uğra da şu üyelik işini bitirelim. İyi geceler.
Bakarız Paşazade, bakarız.
Hayatımda bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum. Bundan sonra daha sık görüşelim olur mu Güllücüğüm?
Olur abla.
İyi geceler.
İyi geceler. Hanımlar buyurun. Tamam Ahmet, geç sen.
Muzaffer! Bana attığın tokadın hesabını vereceksin. Öldürdüğün hayvanlarımızın hesabını vereceksin.
Sen çiftliğe sür Ahmet.
Ama Muzaffer Bey.
Çiftliğe Ahmet.
Abi.
Gece gece belanı mı arıyorsun Yılmaz? Var git evine hadi. Bu ne cüret ulan? Hı? Bu ne cüret ulan? Bu ne cüret ha? Hı? Polise teslim edin. Şikayetçiyim bundan.
Bu iş burada bitmedi Muzaffer Bey. Yaz aklının bir kenarına. Aklının bir kenarına yaz bunu. Daha bitmedi bu iş.